Nasıl yaparsın bunu Sema? Nasıl yaparsın?
Belki yeni bir başlangıç yapmak istersiniz diye düşündüm.
Benim verilmeyecek hiçbir hesabım yok. Babanla da bir ilişkim kalmadı artık.
Daha kötü ya. Sen ona kızgınsın, o da bunu biliyor.
Beni hiç mi tanımadın Bahri Umman?
Tanıdım. Bağrıma bastım. Sevdim. Ben nasıl Bahri Umman oldum biliyor musun? Sevdiklerimden vazgeçerek.
Sadrettin.
Lan sana haber getiren kim, o ismi bana vereceksin.
Baba kulun kurbanın olayım. Kıyma kızına.
Sen yapacaksın.
Lan gidiyor oğlum kız! Poyraz! Bırak lan onu, gebertirim seni Poyraz!